Dostlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Kastamonu'dayım. Beraber Kastamonu'nu gezeceğiz. Arkamdaki gördüğünüz kale Kastamonu Kalesi. İlk önce gezmeye oradan başlayacağım. Kastamonu'da o kadar çok gezilecek yer var ki galiba biraz bir uzun video olacak. Tarihine sahip çıkan bir şehir. Şimdi gezmeye başlayalım. Arabayla tam kalenin dibine kadar çıkabiliyorsunuz. Bayrağımız yukarıda dalgalanıyor. Kısa bir bilgi vereyim. Bu kale milattan sonra 2. yüzyılda imar edilmiş Bizanslar tarafından. Osmanlılar burayı fethettikten sonra bizim hakimiyetimize geçmiş. Kalenin dibinde burada hediyelik eşyalar. Şurada bir kafe var. Böyle küçük küçük dükkanlar var. Böyle geldiğiniz zaman Kastamonu hatıraları alabilirsiniz. Ahşaptan yapılmış. Burası da kaleye çıkış. Yine hediyeli eşyalar var.
Abi isim yazarız referat ahşaplara, buyurun.
Mesela bunlar ne kadar?
80 lira. O 200 lira.
Yazı içinde mi?
Tabii yazı içinde. Yazıya ücret almıyorum. Ne?
Kale kapısına geldim. Kaleye herhangi bir giriş ücreti yok. Burada bir kardeşlerim var iki tane. Kendi yazdığı kitapları satıyorlar. Buraya geldiğiniz zaman bunlardan alabilirsiniz. Kale şimdiden bakımlı gösteriyor. Gerçekten ahşap oymalı kapısı var. Yani Kastamonu genel olarak ilk izlenimim tarihi eserlere çok sahip çıkmış. Buraya da tahminim yukarı çıkabiliyorsunuz buradan. Tarihi eserlere çok sahip çıkmış.
2-3 ay çalıştım.
Evet, şimdi ikinci kapıya geldik.
Ondan sonra işte
Buradan içeri gireceğiz. Şimdi mimariden ben fazla anlamıyorum ama kale mimarilerinden dediğim gibi Bizanslar yapmış bu kaleyi. Milattan sonra 2. yüzyılda. Sonra da burayı Türkler fethettikten sonra işte Osmanlı ve Türk mimarisiyle buraya katmışlar.
Şuraya çıkayım, böyle bir kuşbaşı da göstereyim. Kuş bakışı tabii. Şöyle. Türkiye'nin en güzel kalelerinden birisiymiş burası okuduğuma göre. Burada muazzam bir Kastamonu manzarası var. Yani drone da <laughs> gerekmiyor buraya geldiğiniz zaman. Burada böyle bir mağara gibi bir yer var. Buraya gelince mutlaka sağlam ayakkabı giyin. Yani en güzeli spor ayakkabısı. Çok dik ve kaygan. Burada bir geçit var ama bir bakalım neymiş burası. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> eski olduğu belli.
Ay ben de bakayım mı tane? Hani Musa nerede?
Kalede iki tane eski top da var. Şu o kadar eski değil galiba ama bu tarih yazıyor. 1702 denmiş bu top. Birinci Dünya Savaşı'na benziyor. Hatta üretici de Alman Fritz Krupp yapmış bunu. 1876'da Essen'de yapılmış. Burada bir kazıtağı yapılmış. Yani ne olduğunu bilemiyorum ama tabii arkeologlar bilir. Şimdi bir gölge bulabilirsem drone'u kaldıracağım. Kalenin büyük çoğunu gezdim. Şimdi burada bir yer daha buldum. Üstünü demirle kapatmışlar. Devasa bir delik aşağı gidiyor. Aşağıda merdivenler de görüyorum. Burası kalenin bir gizli geçidi olabilir giriş çıkışlar için. Aynısını Boyabat Kalesi'nde görmüştüm. O kaleninki geziliyordu. Evet, burada yazar kardeşlerime söz vermiştim. Şimdi bir tane kitap alacağım. Burada Şerife Bacı'yı zaten merak etmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam bu Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu'daydı galiba, değil mi?
Evet, evet, İnebolu.
Cepheye mühimmat taşıyan ninemiz.
Mermi taşırken şehit oluyor.
Bunu okumam gerekiyor.
Böyle de bir tane hikaye kitabı Seda Nur kardeşim yazmış. Onu da alacağım. Bir hikaye sevmiyorum söyledim ama bakarsın severim. Belli olmaz. Bunu da alacağım inşallah. Başka kitabın var mı senin?
Var. Bu alandaki kitapların yazarı benim.
Bunlar mesela merak edenler olursa başka bir yerde de satılıyor mu?
Satılıyor. Kitantik üzerinden alabilirler.
Tamam.
Seda Nur Kurt Instagram sayfamdan takip edebilirler. <laughs>
Tamam. <laughs> Oldu. Çok sağ ol kardeş.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kaleyi gezdim. Biraz da yoruldum. Burada Çadır Kafe diye bir yer var. Bir kahve molası. Burada ablam yapıyor. Türk kahvesi içeceğiz. 50 lira. Normal. Piyasa fiyatı böyle şu anda. Böyle güzel mekanı var. Böyle şark köşesi tarzında. Şöyle bir oturalım buraya. Kahvemizi getirdi. Beni şaşırtan böyle bir kırmızı içecek geldi. Bu kara tutmuş. Doğal değil mi abla bu?
Evet, doğal kaynatılmış özü sulandırıyoruz sadece.
Aynen. Oldu. Çok teşekkür ederim.
Yapay falan değil, toz da değil.
Kahve de çok güzel. Bu karadut da çok güzel. Hem soğuk. Şimdi dostlar kalenin tam arka tarafındayım. Bildiğiniz gibi Kastamonu'da bolca türbe var. Size bir tanesini göstereceğim. Hepsini gezemem. <laughs> Hepsini gezersem çok uzun olacak. Burası Şeyh Şaban Veli Dergahı ve türbesiymiş. Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli. Burada da camisi var. Şöyle kısa bir size göstereyim. Hemen yanında hediyelik eşyalar satılıyor. Burada bilmiyorum 5-6 tane türbe var yakında galiba.
Böyle çok güzel tarihi bir caddeye geldim. Kalenin hemen öbür tarafında Atabey Gazi Camisi var. Burası Kastamonu'nun en eski camisiymiş. 1273'te imar edilmiş. Böyle tadilattan da geçmiş, renove edilmiş. Dedim ya, Kastamonu tarihine gerçekten sahip çıkıyor. Her yer tarih burada. Burada da yine bir türbe var hemen yanında. Maden Dede türbesiymiş. İçinde mezarlar var. Burada çok eski mezarlar var. Türbe de burası olması lazım. Bir levha göremedim. Atabey Gazi Türbesi. <laughs> Evet, caminin içinde çocuklar top oynuyor. Kur'an kursu galiba. Tamamen ahşap dekorasyonlu farklı bir mimari içi. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Buralar hep renove edilmiş, tadilattan geçilmiş. Komple cadde böyle aşağı yukarı 500 metre. Hangisini göstereyim? Hepsi güzel. Burası da Yakup Ağa Külliyesiymiş. 1547'de imar edilmiş. Kısa da buraya bakalım. Buranın içini de göstereyim. Caminin avlusunda çay ve meşrubat içecek yer de var. Burada çok da güzel manzara var.
Şimdi Eskişehir'e geldim. Kale ta arkada kaldı. Tepenin arkasında. Böyle çokça park var. Arabayı park ettim. 1 ile 5 saat arası 40 lira. Saati 20 lira. Yani buradan hemen Eskişehir'e, çarşıya inebiliyorsunuz. Şimdi şuradan doğru Eskişehir'e girilmesi lazım. Evet, bir kere ben buraya gelmiştim seneler önce. Burada pastırmacı vardı. Bundan pastırma almıştık. Valla kilosu ne kadardı unuttum. Şimdi bir bakarız. Yani ucuz olacağını sanmıyorum. Evet, burası eski çarşı. Tabakoğlu'nun şöyle kısaca içerisini göstereyim. Da yöresel ürünler alabiliyorsunuz. Eski çarşıda böyle bol bol küçük küçük caddeler var. Yine çarşının içinde burası Pembehan. Gastronomi, yöresel yemekler, yöresel kahvaltılar var burada. Şu bina bir otelmiş. Kurşunluhan Otel. İçinde ufak ufak işletmeler var. Böyle devasa bir meydana geldim. Şurası bir hamama benziyor.
Karşıda gördüğümüz yine Kastamonu'nun eski camilerinden Nasrullah Kadı Camii. Ya 1400 ya 1500'lü yıllarda imar edilmiş, okumuştum, tam aklımda kalmadı. Önünde de böyle güzel meydan var. Aşırı Efendi Han. Burası da çok güzel ya. Burası Yılanlı Külliyesi'ymiş ismi. Böyle gölgelikte hemen bir 20 <laughs> dereceye düşüyor. Caminin yanında Nasrullah Kadı Hazretlerinin kabri bulunuyor. İsmini de bu dedemizden almış cami. Caminin içinde çekecektim. Lakin şu anda tam namaz vakti. Her yer kilolarca sarımsak. Taşköprü sarımsakları. Şimdi yöresel ürünler çarşısına geldim. Hep böyle hediyelik eşyalar bulunan bir yer. Evet, bugün yöresel yiyeceğim. İnternette biraz araştırdım nerede yenir diye. Münire Sultan Yöresel Yemekler Lokantası. Evet, şimdi yöresel olarak Ecevit çorbası sipariş ettim. 70 lira. Ondan sonra banduma diye bir yemek var, hiç duymadım. Altında hamur işi varmış. Üstünde tavuk ve hindi oluyormuş. Tiriti falan biliyorum ama içecek olarak da Eyşi diye bir içecek sipariş ettim. 80 lira, içinde şeker yokmuş. Yemeklerim geldi. Çorba. Lezzetli. Turşu geldi. Şöyle ekmek geldi. Artı bu hindi etiymiş. Altında da tirit gibi hamur işi var. Rahmetli annem bunu yapardı. Pekmezden yapardı galiba. Pekmezden içinde de limon, elma suyu türü bir tadı var. Lezzetli. Bu annemin yaptığı tirite benziyor. Aynısı zaten, o et suyu koydu. Kemikli et. Bunlar da hindi koyuyor içine. Ama gerçekten lezzetli.
Önümüzdeki köprü de tarihi bir köprü. 16. yüzyılda imar edilmiş. İsmi de Nasrullah Köprüsü. Türkiye'de biliyorsunuz çoğu yerlerde yaya geçidinde durmazlar. Kastamonu'da şaşkınım. <laughs> 2-3 kere yaya geçidinden geçtim. Arabalar duruyor ve yayaları geçiriyor. Burası Cumhuriyet Meydanı. Çok büyük bir meydan. Burada güzel bir park var. Çok güzel bakımlı bir park. Evet, burası bir anıt. Öndeki büyük ihtimalle Şerife Bacı. Kalede hatırlarsanız kitabını almıştım. İnşallah okuyacağım. Kurtuluş Savaşı'nda cepheye mühimmat taşıyan ninemiz. Evet, öküz arabaları. Arkada yine teyzemiz var. Mühimmat taşıyor. En arkada sırtında taşıyan ninelerimiz, ablalarımız. Yukarıda büyük Atatürk'ümüz. Allah hepsinden razı olsun. Gani gani rahmet eylesin. Kastamonu'da kaya mezarı olduğunu ilk defa duydum. Yukarıda mezarlar, oraya çıkacağım, aşağıdan da göstereyim dedim. Milattan önce 7. yüzyılda Pafya Gonya, doğru dedim inşallah. Pafya Gonyalılar tarafından buraya oyulmuş. Daha yukarıda heykelcikleri gözüküyor ama tabii yıpranmış. Evet, mezarlara giden böyle bir yol yapmışlar. Korkuluklar var. Evet, şurada da çatı gibi gözüküyor. İçeri girelim bakalım. Burası mezarmış. Ama içerisi gözükmüyor. Da böyle iki tane kuyu gibi bir şey var. Yine bu da bir şey simgeliyor kesin, böyle yuvarlak. Burada Arapça, Osmanlıca yazıyor. Şuralar mezar olabilir belki.
Bir giriş de burada var. Evet, hepsi bu kadar. Böyle bir ara caddeye daldım. Her yer tarihi bina. Tarihi binaların hepsi de restore edilmiş. Eski dokusunda bırakılmış. Yanlış anlaşılmasın ama şu bir gerçek. Kastamonu kadar tarihine sahip çıkan bir il şimdiye kadar gezmedim. Yani harabe bina çok az eski binalardan. Çok az. Bir de her yerde böyle tarih var. Mesela şimdi bu tavafuk oldu. Mesela burada eski bir mezarlık var. Karşıdaki kaleyi görüyorsunuz. Şu anda tam kalenin karşısındayım. Saat Kulesi'nin önündeyim. Tam karşı tepe. Yine Kastamonu'nun simgelerinden biri. 1885'te buraya imar edilmiş. Böyle kesme taşlarla yapmışlar. Buraya böyle bir meydan yapmışlar. Aşağıda kafe var. Bir şeyler içebiliyorsunuz. Ben yürüyerek geldim. Ama teleferik yapıyorlar. Orada iki tane direk var. Yukarıda da teleferik direkleri var. Yani ya arabayla gelebilirsiniz ya yürüyerek gelebilirsiniz. Veya o teleferik bitince teleferikle de gelebilirsiniz. Böyle Kastamonu'nun muhteşem manzarası var. Biraz mola yaptıktan sonra yine aşağı yürüyorum. Yine tarihi camilerden biri Saray Camii, küçük bir cami. 1575'te imar edilmiş. Küçük şirin böyle mahalle arasında bir cami.
Şimdilik buraya kadar. Yani bayağı uzun bir video oldu galiba. Tam bilmiyorum da. Gezebildiğim yerleri gezdim. Aslında tay gezecek çok yer var gerçekten. Kastamonu tarih fışkırıyor. Belki ben %20'sini %30'unu gezebildim mi bilmiyorum. Ta bu şehir merkezi, bir de çevre ilçelerde de çok gezilecek yerler var. Doğa harikası bir yer. Mutlaka Kastamonu'na gelin derim. Konaklama yerleri de bol burada. Fiyat olarak da gayet uygun bir ilimiz. Ne diyeyim başka? Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.